Sen hiç sigara içerken baban yakaladı mı? Sigara içerken kışsa montumu ceketimi çıkartıp dona dona sigaramı içer. Sonra montumu ceketimi giyer derken sakız alır. Sakızla ağzımdaki kokuyu giderir. Eve giderken de çiçeklere parmaklarımı sürter. Çiçeklerden bir tanesini de kopartıp buralarıma sürerdim. Müthiştim moruk. Yakalanmam imkansız. Hiç yakalanmadım. Babam zeki bir adam. Kuşkulanırdı benden. Çünkü etrafındaki bütün arkadaşlarım sigara içiyor. Bir ortamda babam geldiği zaman 7 arkadaşım birden sigara atardı ama bende sigara yoktu. Çünkü ben bilirdim ki babam oradan geçebilir. Her şeyin planlıydı böyle. Lan bir insan sigara içmek için bu kadar plan yapar mı yani? Psikopat büyüdük ya. Ama bazı geceler tehlikeli oluyordu. Çünkü gece uyuyamadığın zaman canın doğal olarak sigara istiyor. E baban içeride uyuyor, annen içeride uyuyor. Sigarayı nasıl içeceksin? Balkona çıkacaksın. -4 derecede olsa asla yakalanmam. Bir gün lojmanın kapısında nöbet tutan askerlerden bir tanesinden rica ettim. Dedim ki çakmağınızı bana verir misiniz? Ben sana yarın veririm dedim. Aldım çakmağı. Bir baktım böyle üzerinde bozkurt. 3 ilerli böyle asker çakmağı. Tek bir dal sigaram var. Askerin çakmağı ve bu yatağımın bazanın altında bir yerde duruyor. Aldım sigarayı, gittim her zamanki gibi parmak uçlarımda. Açtım balkonun kapısını. Lan ben o balkon kapısını yağladım gece ses çıkartmasın diye. Sen bir sigara için bunu yaptın mı ya? Açtım kapıyı, çıktım balkona. Sigarayı ağzıma koydum. Çakmak zippomsu bir şey. Kapağı var böyle pink diye açılıyor. Kapağı bir açtım. Çakmağın üzerinde bir sürü ışık yanmaya başladı. Ve şu. Hayır! Ve sigara yandı. Yanmasa kurtulabilirsin. Arkadan çıkırt çıkırt bir ses duydum balkonda. Yere çöktüm. Balkonun demirlerinde böyle uzun bir gölge geldi böyle. Babam öyle bir dövdü ki beni. Nasıl kendine böyle illet bir şeyle zarar verebilirsin? Nasıl o tertemiz ciğerlerini bu zehirli dumanla kirletebilirsin? Yani dayağın başlığı bu. Ama ben o dayağı yiyeceğime 8 milyon karton sigara içseydim aynı zararı görürdüm. Yemin ediyorum sana öyle sırtıma sırtıma koymuş. Zararlı bu, zararlı bu. Ha bu zararlı değil mi? A**ına kafama vuruyorsun.